Merhabalar, uzun bir aradan sonra Adalet Nöbeti ile tekrar karşınızdayız. Yine e, önemli gelişmeleri, çeşitli hak ihlallerini ekrana getirdiğimiz gibi geçtiğimiz günlerde e, bizi çok üzen bir olay olmuştu. Ekranda gördüğümüz şampiyonumuz Ünsal Arık e, kalleşçe bir saldırıya uğramıştı ve bir video yayınladı. O video tabii bir anda milyonlarca izlendi ve tabii tüm sevenlerini üzdü. Biz de üzüldük, ne olduğunu anlamaya çalıştık ama sonra tweetlerin devamı da gelmeyince uzun bir sessizliğe büründü. Ee, daha çok merakımız arttı. Biz de bu merakı gidermek hem de zaten e, yumrukları gibi güçlü muhalefet yapan e, şampiyonumuzun aynı zamanda duygu ve düşüncelerini de almak, bu muhalefetine destek vermek amacıyla ekranlara çıkarma ihtiyacı hissettik. E, şimdi olanları, perde arkasını ve daha fazlasını konuşma imkanı bulacağız şampiyonumuzla. E, öncelikle o bizi üzen videoyu bir yayınlayalım. Ardından da e, şampiyonumuzla sohbetimize başlayalım. Şu an ses gelmedi ama ekrana. Galiba, galiba videonun sesi kapalı. E, yönetmenimiz onu ayarlarsa, sesi de açarsa. E, belki tekrar ekrana gelecektir. Sessiz de gelse olur. Çünkü zaten milyonlarca izlendi bu görüntü. Ünsal Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Geçmiş olsun diyorum.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle nasılsınız? Herkes nasıl olduğunuzu merak ediyor.
Sağlığımız yerinde Allah'a şükür. Yani iyiyim.
Ee, biz o videoda e, sanki böyle saldırıda siz de hırpalandığınız gibi bir hava aldık. E, canınız yandı gibi. Nasıl oldu olayı bir anlatabilir misiniz? Biz ama daha sonra öğrendik tam da öyle değil olaylar.
Ya şimdi zaten iki, iki kural vardır. Yani biri hiçbir zaman dayak yemedim diyorsa hiçbir zaman kavga etmemiştir derler. Bir de bir e, kargaşada tabii ki bir yumruk sen de yersin. Tabii ki orada bize de bir yumruk geldi. Bir de yum, e, benim attığım yumruktan e, kendi elim büyük bir yara aldı. O kişinin direkt ağzına dişlerine değince yumruğum. Ama biz dayak yemedik. Allah'a şükür e, bu müsabakadan galibiyetle ayrıldık ama üzücü olan işte Türk'ün Türk'e saldırması.
Evet. E, nasıl oldu olay? Bu planlı bir saldırı mıydı? Kim niye saldırdı? Bir anlatabilir misiniz?
Son saldırıyla kıyaslarsam bu bıçaklı saldırıyla bu daha çok tesadüftü. Çünkü e, onlar beni gördü tesadüfen. Ben onları daha hiç şey etmemiş. Çünkü antrenman yapıyordum o sıra. Onlar e, e, Cumhurbaşkanı şarkısını söylerken ben tabii ki kafa salladım.
Hı.
Onlar da bunu provokasyon olarak kabul etti. Bana yaklaşınca ondan sonra sokakta siz de bilirsiniz her şey çok çabuk oluyor.
Anladım. Ee, ve dolayısıyla bir anda kavga oldu. Ee, öyle mi?
Evet.
Yani habersiz mi vuracaklarını tahmin mi edemediniz?
İnsanlar
Size aniden mi vurdular?
aslında aniden değil, biraz da benim e, ciddiyetsizliğim de, ciddiyetsiz, onları ciddiye almadım daha doğrusu. E, biraz sırtım döneyim derken böyle yandan ilk yumruk geldi.
Hı hı.
Ondan sonra biz de bunlara tabii ki alışırız mesleğimizden dolayı refleksen hemen ben bir iki tane vurdum. Zaten üçüncü vuruşta da öyle bir vurdum işte orada işte ki benim yumruğum kanadı. Orada zaten ayağa kalktıktan sonra bir oh da çektim çünkü çok korkmuştum bir daha kalkmayacak diye. Zaten onun kaçışlarda o kaçıştı.
Hı hı. Hı, karşıladılar. Peki bununla alakalı e, şikayetçi oldunuz mu? Olacak mısınız? Yani ya da Alman polisi bu olayı ciddiye aldı mı? Ne oldu?
Dün Alman polisi beni birkaç kere aradı ama çıkmadım telefona. Çünkü ne diyeceğim ki yani bu aynı bıçaklı saldırı gibi isim yok. Yani kim olduklarını bilmiyorum. Onun için bir işe yaramayacağı için ben de e, tabii ki bir şey yapmadım. Ama bir gün öğrenirsem ya da tesadüfen görürsem bana bir ismini söylerse o kişinin tabii ki ilk işim polise gitmek olacak.
Anladım. Devamı gelir mi sizce e, bu tip saldırıların?
Ya bence şimdi şu an ülke bir dönüm noktasında ve seçim yaklaştıkça bu her seçimde böyle oluyor. Benim gibi insanlara saldırılar da tabii ki çoğalıyor. Çünkü biz de e, sesimizi sosyal medyada yükseltiyoruz. Tabii ki insanlara doğruları göstermeye çalışıyoruz. Bu da onları tabii ki rahatsız ediyor.
Anladım. Peki e, yakın bir zamanda Erk Acarer'e de e, bir saldırı oldu.
Evet.
E, şimdi görüyoruz ki biraz e, hani tabirimi bağışlayın, bizim orada bir söz vardır. E, köpeksiz köy bulup değneksiz gezmek gibi bir şey var. Ya da e, taşları bağlamışlar, köpekleri serbest bırakmışlar gibi tabirler var. Yani Almanya'da biraz durum böyle değil mi? Yani herkes her istediğine saldırabiliyor falan. Yani Alman polisi bu işi ciddiye almıyor mu?
Alman polisi işi ciddiye alıyor ama hangi birimizi korusun? Erk'i mi, Can abi mi, beni mi? Da, benim, benim gibi daha Almanya'da galiba rahat böyle kırk elli kişi var e, başka şehirlerde yaşayan. Şimdi bizi günlük koruma devlete iki iki bin beş yüz euroya patlıyor. Yani bu şimdi Alman devleti de biraz halkından korkuyor. Çünkü burada Alman meşhur bir sözü var. Benim vergi param nereye harcıyorsunuz? Biraz da bu korkuyorlar.
Hı
Bir de saldırılar her gün olmuyor ki işte senede bir iki veya da tek tük oluyor böyle. Her gün de bizi koruyamazlar. Yani onlar da bize mesela diyor bazen yani sussanız veya da bir adım geri atsanız ama şimdi bizim, bizim ülkede siyaset o, bu, bu ülkedekinden farklı. Yani bizim hayatımız siyaset Türkiye'de. Bizde her şey siyaset. Yani bizim susmamız, ben onlara her zaman diyorum, imkansız yani. Biz konuşmazsak kim konuşacak?
hı. Ee, peki e, mesela bu şeylerde siz bir ara suikaste varacak bir takım şeyler oldu. Mesela tekerinizi gevşettiler ki bu zaten kasten öldürmekle birebir şeydi. Ee, bunların mesela devamı geliyor mu? Alman polisi bunlarla alakalı ciddi araştırma yapıp bir sonuca ulaşabiliyor mu?
Ben eminim bunların şimdi arkadan bizim bilmediğimiz araştırmalar yaptığını. Ben, ben ama şahsen bir şey duymadım. Hani son benim olayımda birini yakalamışlardı. Ama Şahsen kim olduğunu demediler ve bugüne kadar demiyorlar sorsam bile.
Hı hı.
Yani gizli bir şeyler yürütüyorlar. Onlar bu işi de ciddiye alıyor. Çünkü Alman polisinin istemediği bir şey var. O da ülkesinde huzursuz. Hani bir de yani onları ilgilendirmeyen bir konu aslında. Yani biz Türkler aramızdaki kavgayı buraya kadar taşıdık artık. Bunları tabii ki dikkatliler ama ne kadar artık ilerlediler onu bize söylemiyorlar tabii ki.
Anladım. Biraz da bu bir taktik gibi değil mi? Yani eğer e, belki daha kökünden kurutmak adına yani yavaş yavaş gidip bir yumruk mu çakacaklar?
Ya şimdi bu Alman polisi bana dediği bir cümle vardı. Biz bir iki ufağı değil yılanın kafasını, başını tutmak istiyoruz. Yani biz tutarsak yani baş bu işi kökünden bitirmek istiyorlar.
Hı.
O buna da tabii ki anlayışla karşılıyorum. Çünkü bitirdim bir işi tam bitirelim diyorlar. Çünkü bu onlar da rahatsız ediyor. Çünkü her bana büyük bir liste gösterdiler. Yani isimler teker teker yazıyor. Kimin kime bağlantısı var. Hani Türkiye'den Berlin'e, Berlin, Frankfurt, Hamburg, yani inanılmaz bir liste vardı bana gösterdikleri. Gerçekten süper bir organizasyon kurmuş karşı taraf ve çok iyi de çalışıyorlar. Yani büyük bir çete.
Hı. Peki sizce bu kişiler de e, içten içe endişe ediyor mudur? E, yani ileride başımıza büyük bir bela alırız.
Hiç kendini garanti altında görüyorlar Türkiye hükümetinin altında.
Altından kalkamayız.
Ee, onun için şu an bir tehlike sızdığını veya da sonrayı düşünmüyor onlar.
Hı.
Onlar şu an hali keyfi yerinde para yapıyorlar.
Hı hı.
Bu da kapitalizmdir işte. Onlar şu an geleceğe ve gelecek problemleri hiç düşündüğünü sanmıyorum.
E, peki direkt kökten bir soru sorayım. Hayatınızda endişe ediyor musunuz?
O korku tabii ki her zaman var ama benim daha çok korkum e, aileme bir şey olmasın.
Hı hı.
On, ama bir de bizim gittiğimiz yol kolay değil yani. Zaten bu yol kolay olsa bu yolda her, herkes gider. Ama biz, biz tabii ki biraz bunun çılgınlığı da var, biraz delilik de var, cesaret de var içinde.
Hı hı.
Yani ben bu gittiğim yoldan çok gurur duyuyorum, hem mutluyum, güzel bir iş yapıyorum. Birçok insan beni bundan dolayı seviyor. Yani tabii ki işin zorluğu da var. Başka bir sporcu bana dese abi ben de yapmak istiyorum. Var onu diyenler de diyorum uzak dur, tavsiye etmem. Hayatını bitirirsin.
Evet. Ee, şimdi anlıyoruz ki sizi yıldıramıyorlar ama içinizden ufaktan ufaktan ya biraz kendimi geriye çekeyim kararı geçiyor mu? Bir de etrafınızdan ya yeter artık Ünsal, sizi özellikle sevenler için söylüyorum. Yani birazcık bu işi vitesi düşür, böyle olmayacak filan gibi şeyler oluyor.
Ya bu cümleyi çok kişi diyor ama ben bunu duyduğum zaman kim olursa olsun çok kızıyorum. Çünkü diyorum senin ülke sevgin yok mu? Senin Türkiye'de akraban yaşamıyor mu? Sen bunu nasıl göz yumarsın? Yani bana sus diyeceğine sen de konuş ki iki kişinin sesi daha çok yükselir. Sonra ikiden dört olur, dörtten sekiz olur, on altı olur. Bana sus demeyin. Siz de konuşun ki sesimiz yükselsin.
Hı hı. Ee, siz ne zaman başladınız muhalif olmaya? Yani kaç yıldır böylesiniz? Çünkü ben sizi son dört beş yıldır biliyorum ama öncesi var mıydı bunun?
Tişörtü ben Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altıda giymiştim. Ya iki bin on, iki bin on altıda o bu ülke Atatürk'ün Tayyip'in değil dediğimde ondan beri zaten artık işin içine öyle derin girdik.
Hı.
Bir daha da çıkamadık, çıkmadık.
E, peki bu yaklaşık yirmi yıldır iktidardalar. Hiç e, bu yirmi yıl içerisinde ilk başlarını özellikle kastediyorum. Hiç pozitif baktınız mı insanlara?
Ya şimdi ilk dört yıl, beş yıl tabii ki bunlar bir demokrasi ayağı yapıyordu. Türkiye dışarıya güzel gözüküyordu.
Hı hı.
Ama mesela benim eğitimim babamdan geldi. Babamla ben her şeyi konuşurum. Babam baştan diyordu bu, bu adam iyi değil. Çünkü bu adam nereden geldiği belli. Cezaevinden çıktı. Sonra eskiden kimlerle geziyordu, ne yapıyordu? Mesela biz Atatürkler zaten bu hiçbir zaman Fethullah Gülen'i sevmezdik. Yani bunun da o kitleden geldiğini biliyorduk. Onun için ben hiçbir zaman ne sevdim ne de yaptıklarına inandım. Sonradan da zaten çabuk belli oldu ne oldu.
Evet. Bir de e, zaman zaman muhalefete de serzeniş yaptığınızı e, görüyorum ben. E, onların sizi de yeterince desteklemediğini söylüyorsun ya da muhalif basının, e, yanlış anlamadıysam sizin serzenişlerinizden, sizi eğer doğru takip ediyorsam, muhalefetten yana dertli misiniz? Bir de muhalif basından yana dertli misiniz?
Ya şimdi bizim e, partilerimizi eleştirmeyi hiçbir zaman istemem. Çünkü onlar zaten zor bir durumdalar. Yani işleri kolay değil. Ama insan bari dışarıdan, yani senin danışmanların var. Genel başkan olsun, milletvekili olsun, büyükşehir belediye başkanı olsun. Senin danışmanın görevi budur. Benim gibi insanları görüp sana isimlerini bildirmek ve senin bizden işbirliği yapman gerekiyor. Çünkü biz sporcuyuz. Ben senin ulaşamadığın insanlara ulaşıyorum. Seni onlara kazandırabilirim. Ve bu işi yapmıyorlar. Ve mesela ben oraları aradığım zaman kim olursa olsun ya beş dakika zaman ayırmıyorlar ve ta kimseyle görüşemedim. Bu da tabii ki üzücü. Ben onlardan maddi değil manevi destek bekliyorum. Ve bunu da yapmadıkları için bunu mesela karşı taraf çok güzel yapıyor. Adam sadece telefonla görüşmüyor, saraya kadar çağırıyor sporcuları. Veyahut da bir görev bile veriyor. Veyahut da maaşa bağlıyor. Ve bir maaş değil beş altı maaşa bağlıyor. Yani işte öbür taraf bunu çok güzel yapıyor. Biz birleşemiyoruz. Bizim derdimiz hala da kim daha iyi Türk, kim daha iyi milliyetçi, kim daha iyi Atatürkçü. Aramızda ta yarış, yarıştayız biz. Ama rakip.
Hı. Ee, aynı zamanda muhalif basında da çok yer almadığınızı söylüyorsunuz değil mi? Mesela maçlarınız yeterince dile getirilmiyor e, ya da etkinlikler yapıyorsunuz, bunlar da çok haber olmuyor filan.
Basın, basın maçtan ötesi mesela şunu vereyim misal, şu an aktüel olduğu için. O Türkiye'de yangın vardı. Birçok insan evini terk etti. Can kaybı oldu. Ve ben dedim ki ne, kemerlerimi satışa sunuyorum. Ee, bir bilet satışı yapacağım. Sonra e, insanlar hem kemer kazanabilir, bağış yaptıktan sonra o hedefim böyle bir üç bin bilet satıp üç yüz bin euroyu mesela Ahbap'a, Haluk, Haluk Levent'e yollamak. Mesela hepsine yalvardım, yazdım. WhatsApp olsun, e-mail olsun, cevap bile vermediler. Şimdi bu olayda hepsi peşimden koşuyor ve ben hiçbirine cevap vermedim.
Peki neye bağlıyorsunuz bunların e, bu olayı gündeme almamalarını? Korkmalarına mı? Başka şeyler mi var?
Bunu her şeye bağlayabiliriz. Bir taraftan korkma diyebiliriz. Öbür taraftan artık ben bizim basın dediğimizler artık ben basın olarak görmüyorum. Çünkü onların da işi gücü artık sadece provokasyon, haber yapmak değil. Yani A Haber'in yaptığının tam öbür tar-, ter-, tam tersini yapıyorlar. Ya haber yap. Yani sadece işimiz gücümüz iki tarafta da A Haber olsun veyahut da mesela Halk T V. Artık her şey provokasyona dönmüş. Ama habercilik provokasyon değil ki. Habercilik haber yapmaktır. Habercilik ülkenin güzel tarafını da göster, yapılan yanlışlıkları da göster, hataları da göster ama artık insanlar birbirini sadece kışkırtıyor, başka bir şey yapmıyor.
Hı. Sizin e, ben kemer sorunuza da gelecektim ama ben bile gördüğümde içim yanıyor. Siz e, yardım etme adına kemerlerinizi feda ediyorsunuz. Bunlar çok kolay şeyler değil. Çünkü onun hiçbir para değeri hiçbir şekilde maddi bir karşılık değer biçilemez.
Ya
Yani bu fedakarlığı nasıl yapıyorsunuz siz?
bu, bu şeyle başladı. Ben S M A'lı çocuklara on iki aydır destek veriyorum. Özellikle zaten Miran Bebek var. Ben ona on iki aydır hani baştan gönüllüsüyüm.
Hı.
Yani yüzde seksen üçe kadar çıktı kampanyamız. Ve orada benim ilk kemerim, atamıza, e, verdiğim kemer satılmıştı. E, sonra işte bu yangın olayı olunca ama ben bütün ailelere kemer sözü vermiştim. Dedim ki bakın kişisel kimseyi seçmiyorum, bunu yapamam. İlk dedim şu fiyata bir alıcı bulan bana, beni arasın, kemeri alır dedim. Sonra işte ülkede yangın çıkınca sonra şu kararı verdim. Elimde daha sekiz kemer var. Üçü dedim bebekler için kalsın, beşini ülke için feda ediyorum. Tabii ki bunların değeri hiç biçilmez ama içinden şu fikir gelmişti. yüz euroya üç bin bilet satsam üç yüz bin euro yapar. üç yüz bin euro da iyi para. Birçok aileye yardım edebilirim dedim. Yani bunlar mal mülk gelici geçici. Kemerlerin anlamı bugün vatana ve millete hizmet etmekse görevini böyle yerine getirsin dedim. Bu kararı vermiştim. Ama dediğiniz gibi basın hiç bilgi göstermedi.
Bir de e, siz sponsorunuzu yakın zamanda kaybettiniz. Sponsorunuz çekilmek zorunda kaldı ve sponsor bulmakta da zorlanıyorsunuz. Ve benim bildiğim kadarıyla da sizin geçiminizin büyük bir kısmını bu sağlıyor değil mi? Nasıl geçiniyorsunuz? Maddi durumunuzu nasıl temin ediyorsunuz şu anda?
Ya şimdi biz boksörler aynı bir futbol takımı gibi. Sadece futbolda artık işler bayağı marketing süper olduğu için artık burada insanlar görmüyor. Yani Fenerbahçe bugün sponsor arıyor. Onu yapan özel bir marketing bölümü var. Burada da bir sporcu, ben bunları kendim yapıyorum veya menajerim yapıyor. Sponsora gidiyorsun, adam seni çok sevdiğini anlatıyor. Seni örnek olarak aldığını anlatıyor. Seni, senin gibi insanlar bize lazım diyor ama işbirliğine gelince bizden uzak dur diyor. Tabii ki bu benim şimdi büyük sponsorun eksilmesi büyük maçlara çıkmamı zorluyor. Veyahut da çıkamıyorum zaten artık eskisi gibi büyük maçlara. Tabii ki ufak tefek böyle güzel e, abilerim var, e, ablalarım var, bana destek oluyorlar. Bunlar tabii ki hayat geçimli, her şeyinde orada hiç problem yaşamıyorum. Allah'a şükür durumum çok iyi, kiramı ödüyorum, arabam da var. Hayatımı eskisi gibi yaşıyorum ama maçlara çıkamıyorum. Büyük maçlar, yani ülkemi temsil etmek için o kemer maçlarına artık çıkmak bayağı zor oluyor. Çünkü onların maddi durumu çok, yani en, en ucuz maç desem böyle altmış yetmiş bin oraya patlıyor yani. Bu da az para değil. Bunları bulamıyor. Yani spor dünyasında sakız parası derler. Bunu aslında para demezler ama ben şu an bulamıyorum. Bu da, bu da tabii ki hayatı zorlaştırıyor biraz.
Şu ana kadar kaç maç yaptınız?
Ben bu sene üç maça çıktım. Bunlar büyük maç değildi. Daha çok kendimi hazır tutmak için veyahut da demir paslanmasın diye, bir de insanlara pes etmediğimi göstermek için bu üç maça çıktım.
Hı hı.
Ee, zor maç değildi bunlar. Yani e, bu hava atma yani maçı aldık, tamam, rakibe saygı duymak gerekiyor. Çünkü önce bir rakibi yenmelisin. Ama bunlar seni ne ileriye götürür ne geriye atar.
Hı.
Ee, olduğu durursun böyle.
Hı hı. Evet. Ee, kaç şeyiniz var toplamda? Kaç maçınız var?
Şimdi otuz altı maç var. otuz dördü galibiyet, iki mağlubiyet.
Hı. Ee, kaç knockout'la bunu?
yirmi sekizi knockout.
Bu aslında çok çok ciddi bir istatistik değil mi bir boksörün e, kariyerinde?
Evet, şimdi öyle ama ben her zaman şunu söylemişimdir. Ben boksa otuz yaşında başladım. Çok geç başladım ve yine de bu başarıyı elde ettim. Şimdi benim rakiplerim de bugün bir Mike Tyson gibi değil, Muhammed Ali gibi değil ya da hani her zaman büyük rakiplere karşı çıkmadım ama bunun otuz altı maçının on on beşi büyük maçlardı, zor rakiplerdi ve bunu yine de başardım.
Hı hı.
Yani bir de insanlara şunu kanıtladım. Yani yaşın kaç olursa olsun bir hayalin varsa yaşa, hedeflerine her zaman ulaşabilirsin. Ben de bunu kanıtladım. Yani istediğim hayatı yaşıyorum.
Hı.
Bir otuz yaşıyla büyük bir değişiklik yaptım. Ben boksör olacağım dedim ve bugün buralara kadar geldik. Yani artık insanların örnek aldığı, sevdiği bir insan olduk.
Ee, ne kadar daha devam etmeyi düşünüyorsunuz?
Hep hedefim kırk beş yaşına kadar diyordum. Tabii ki ilk önce sağlık önemli. Allah yürü ya kulum dedi mi? Yürü, o hiç problem değil. Ama tahminen beni ayakta tutan ve motive eden şu verdiğim, e, siyasi, e, mücadele, insanlara güç verme, sesi, hani sesi duyulmayanlara sesi olmak, bu bana güç veriyor.
Hı.
Belki diyorum bu hal, yani bu durum değişirse Türkiye'de, yani yine parti sistemine dönersek, yani demokrasi geri gelirse tahminen benim de motivasyonum biter o zaman artık.
Hı. Hı. Ee, bir de gelecek adına siz şimdi ciddi tek başınıza bir parti gibisiniz aslında. Ee, ve gerçekten iyi, iyi bir muhalefet yapıyorsunuz. Ee, umutlu musunuz? Yani şu anda bu diktatör sistemi devrilecek mi, yıkılacak mı, gidecek mi? Ufukta gidiş gözüküyor mu?
Ya şimdi ben tek başına parti demeyeyim, daha doğrusu tek başına bir ordu diyeyim. Çünkü mücadelemi de gerçekten tek başıma veriyorum. Ee, diktatör konusuna gelince her diktatörün bir gün sonu gelir. Ee, önemli olan şimdi ülke ne kadar zarar görecek.
Hı.
Yani ben daha çok bu düşünüyorum. Bakın şimdi ülke yandı. Bir de neredeyse kaç yüz bin tane Afganlı ülkemize geldi. Bunlar niye geldi, niye getirildi kimse de bilmiyor. Zaten ilk artık provokasyonlar başlamış.
Hı.
Bugün biri çıkmış Türk bayrağını indiriyor. Tabii ki insan, bizim Türk milleti asla Türk bayrağına ne dokundurur, ne ezdirir, ne başka bir şey yaptırır.
Hı.
Dayan da yemiş. Bunlar ufak provokasyonlar. Çünkü bakın demin Dün de birine anlatmıştım bunu. Bütün gelen o sığınmacılara iyi bakın. Adamlar göya göçmüş. Yani binlerce kilometre ya da yüzlerce kilometre yürümüş ama ayakkabısı tertemiz. Elbisesi tertemiz. Ter yok, kir yok, çizik yok ve yürüyüşleri hepsi asker gibi.
Hı.
Yani ge- genç, delikanlılar, yani eğitilmiş adamlara benziyorlar ve çoluk yok, çocuk yok, yaşlı insan yok, kadınlar da yok yanlarında. Yani bunlar niye geldi ülkeye ve de kapının önüne kadar kim getirdi bunları? Çünkü bunlar Afganistan'a gelmedi. Kapının önüne oturulmuş, bırakıp bırakıp getir, getirmişler. Kim getirdi ve niye getirdi? Bunu yakında göreceğiz.
Evet. E, altında sizin özellikle be, yatan e, bir neden buluyor musunuz mesela? Neye bağlıyorsunuz bunu?
Neyi?
Bu göçmenlerin gelmesinin altında neden şüpheleniyorsunuz?
Benim en çok korktuğum şey ülkemizde Allah yazdıysa bozsun iç savaş. Bir de
Ona bir hazırlık olarak mı görüyorsunuz bunları?
yüz bin silah bulunmadı. Bunlar hala ta kayıp. Bekçilere silah verildi, silahlandırıldı ve bunlar bugün yüz bin Afgan'a sen silahları ver, bir Arap Türk'ü vurmaktan daha, ne, daha, daha, başka neden zevk alır? Yani bunu seve seve yapar. Bence iç savaş korktuğum en büyük şey ve benim tahminim bunun için getirdiler. Ya da Türk vatandaşına geçirip bunlara oy kullandıracaklar. Yani bir iki milyon getirirsen bu bir iki milyon oy demektir.
Ee, ülke manen yanıyor ama e, yangına da değindiniz. Geçtiğimiz günlerde yangın oldu. Ee, bir, bu yangınları hani çok da başka yere de atıldı. Şu yaktı, bu yaktı gibi şeyler söylendi. Sizce yangınlar tesadüfen mi çıktı? Birileri mi yaktı? Bir de yangın söndürmede aziyet vardı. Ee, bütün bunları nasıl gördünüz?
Şimdi benim için ülke on iki gün değil, benim için ülke yirmi yıldır yanıyor. Ama bu yangınlar bana tabii ki tesadüf değil. Çünkü bazı noktalara baktığınız zaman yangının çıktıktan bir gün önce yeni kanunlar çıkarılıyor. Buraya inşaat yapılabilir diye. Ondan sonra Cumhurbaşkanı yangın bölgesine geliyor ve uçaklar ve itfaiye arabaları durduruluyor.
Hı hı.
Ya Cumhurbaşkanı geçsin diye. Şimdi onun geçmesi mi önemli yoksa yanan ateş mi önemli? Yani burada insan şunu soruyor. Siz yangını söndürmek istemiyor musunuz? Yoksa yeterince daha yanmadı mı? Hedefinize ulaşmadınız mı? Sonra halka çay atmak ne demek ya?
Hı hı.
Adam evini, barkını, malını, mülkünü, belki de bir evladını, hanımını, belki de kocasını kaybetti. Sen de o insanların kafasına çay atıyorsun. Yani resmen alay geçmek gibi bir şey bu. Ve hep sordum on iki gün boyunca bu bizim asker nerede dedim. Şimdi bizim askerimiz gelmiş çünkü orman ağaçları kesiliyormuş ve halkı ormana sokmamak için Türk askeri gelmiş oraya. Yani bu asker on iki gün neredeydi ateş, ateş söndürmek için? Niye gelmedi? Niye getirilmediler? Şimdi birden Türk askeri çıktı ve halkına karşı mücadele veriyor. Türk askeri kendi halkına karşı. Yani bu işte terslik yoksa nerede var?
Evet.
Ee, peki uçak muçak olmamasına, yani eğer uçak yoksa bu zaten devletin battığı, bittiğini gösteriyor. Varsa da kullanılmadığı anlamına geliyor. Yani her iki açıdan nasıl bakıyorsunuz?
Ben bir araştırmada şunu gördüm. iki bin on altı mı iki bin on yedi mi biz İsrail'e uçak yardımı yapmıştık yangın varken. Ve o uçaklar, o uçaklar bile yoktu ortada.
Hı hı.
Ben diyorum uçak var ama saklandı. Çünkü dün Yunanistan'a iki uçak yollamışık. Yani bizim ormanda yoktu ama şimdi Yunanistan'a iki uçak yolluyorsun.
Hı hı.
Bu biraz da bana şey gibi geliyor. Halkın alay geçiyorlar. Resmen bir de muhalif partiyi, bir de muhalif insanları provoke ediyorlar. Çünkü biliyorlar bizim gaza geldiğimizi, bunun bu duruma kızdığımızı, bizi resmen provoke ediyorlar. Bu artık provokasyondan başka bir şey değil. Uçaklar var ama gizli tutuldu, saklandı. Çünkü ormanlarda Katar'a mı hangi Arap ülkesine söz verdilerse sözünü yerine getirmek için adamlar kendi malını mülkünü yaktı.
Açık açık ve korkunç skandallar oluyor ve e, bu toplum bir türlü uyanmıyor. Sizce uyanacak mı, böyle devam edecek mi?
Bence uyanmaz. Bu aynı futbol fanatikliği gibi. Yani Fenerbahçe mesela, ben fanatik Fenerliyim, o penaltıysa ben penaltı, çünkü bu taraftar taraftar gözlüğü her zaman tek taraf görür. Bunlarınki de aynı böyle. Yani bunlar fanatik. Mesela on bir on bir söz veriliyor ve on bir sözün yeri getirilmiyor. Yani sözü yer, yeri getirilmiyor. Arabalar olsun, yerli uçak olsun, internet olsun, ne olursa olsun ve kimse hesap sormuyor. Kimse demiyor ya senin diploman yok diyorlar. Göster de sussunlar artık. Veyahut da sen nasıl zengin oldun?
Hı hı.
Biz açken, biz açlıktan ekmeğimizi çöpte ararken sen niye ikinci sarayı yaptın? Niye karına elli bin dolarlık çanta alıyorsun? Bunu sormuyorlar. Çünkü adamlar memnun. Kul, kulluk ve köpeklik yapmak istiyorlar.
Peki bu anlattıklarınız bağlamında gelecekten umutlu musunuz o zaman?
E şimdi beni tek umut, bana umut veren tek bir durum var. O da bizim Türk milleti hangi parti tutarsa tutsun biz Türkler, konu Türk bayrağı ise yine omuz omuza mücadele veriyoruz. Önemli olan artık bu saatten sonra hani zararın neresinden dönersen kârdır derler ya, ama artık dönseler yani çok mutlu ederler biz.
Hı.
Yani artık dönün, yani biraz ilerlemeyin. Çünkü iç savaş demek zaten ülke elli altmış yetmiş yıl geriledi. İç savaş bizi çok kötü bir yere götürür.
Hı.
Bir de her zaman bunu artık sık sık dile getirmek zorundayım. Orta Doğu Projesi diye bir şey var. Lütfen AK Parti veya da Recep Tayyip Erdoğan'ı seven arkadaşlarıma, vatandaşlarıma şunu diyorum, araştırın. Orta Doğu Projesi Doğu Türkiye'yi komple elimizden alıyor, veriyor. Bu Amerikanların bir projesi. Lütfen buna izin vermeyin. Biz bu ülkeyi kolay kazanmadık, kolay kurmadık ve şimdi bunun eş başkanlığını yapan Cumhurbaşkanımız ülkeyi hediye.
Hı. Ee, bir iki öyle şahsi soru soracağım. Bu e, izleyicilerimizden çok merak etmişler. Mesela e, inanç bakımından dini görüşünüzü merak edenler var.
Ee, nasıl tanımlıyorsunuz kendisi?
Yani elham- Elhamdülillah Müslümanım, benim babam hacıdır. Yani Allah da kabul etsin. Yani bu soruyu sormak bile ben ayıp ve terbiyesizlik diyorum. Yani elhamdülillah Müslümanız, biz bunu hiçbir zaman gizli tutmadık. Namazımızı da kılıyoruz. Yeri geldiği zaman yani kariyer ve antrenman müsaade ederse orucumuzu da tutarız. Yani bunu sormayı ben gerçekten biraz provokasyon olarak görüyorum. Yani ben biliyorsunuz gazete başında da en büyük, zaten bugüne kadar en güzel sevdiğim gazete başlığı Hacı Baba'nın Atatürkçü oğluyum.
Hı hı.
Yani benim babam hacı. Benim, yani ben Müslüman, ben ne Müslümanlığa ne ateiste ne Hristiyanlığa karşıyım. Ben her dine saygım var. Herkes ibadetini istediği gibi yerine getirsin. Hesabı sonunda Allah'a vereceğiz.
Evet. Ee, peki şeyi sorayım. Ee, sizin aynı zamanda siyasi net tuttuğunuz bir parti var mı gibi? Böyle bir şey var mı? Ve yoksa siz sadece A K P karşıtı mısınız?
Hayır, şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bugün AK, yine AK Partili Cumhurbaşkanı gelsin. Önemli olan oraya gelen kişi ülkeyi ve milletini düşünsün. Yani ülkeye yararlı olsun. Yani hangi partiden olursa olsun. Bakın ben mesela Almanya'da sosyal demokratçıyım. Yani S P D'yi tutarım ve oraya da üyeyim. Ama Merkel'e son iki seçimde oy verdim. Merkel karşı tarafın e, adamı. Yani kadını. Ama ben ona niye oy verdim? Çünkü işini güzel yapıyor. İşini yapıyorsa ben buna saygı duyarım, oyumu veririm.
Hı hı.
Yani bu AK Parti'den de gene olur. Ama önemli olan ülkeye yararlı biri olacak. Yani ülkemi dışarıda güzel temsil edecek. Mesela benim Cumhurbaşkanım adam turn left diyor ve İngilizce, hani adam duruyor. Herkes sol tarafa dönüyor. Bizimki bakıyor. Adam İngilizce bile bilmiyor. Ya böyle bir şey olur mu?
Evet. Maalesef. Ee, bir de şey, medeni durumunuzu merak edenler var.
Transfer listesinde değilim. Yani bugüne kadar daha hiç evlenmedim. Yani nasipse olur, nasip değilse olmaz. Ama transfer listesinde değilim.
Anladım. Onu da böylece e, soranlara cevap vermiş olalım. Ee, yani çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız. Bize önemli bilgiler verdiniz. Ee, son olarak e, bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Ya ilk önce ben size teşekkür ederim konuşma fırsatı verdiğiniz için. Ben şu çağrıda bulunmak istiyorum. Bakın bu ülke hepimizin. Yani bu dünya hepimizin aslında. Yani keşke sınırlar da kalksa diyorum şu milliyetçilikler, yani bu hasta milliyetçilik bitse. Çünkü hepimiz dünyaya nasıl geldiysek tek başına tek başına da terk edeceğiz. Yani biz burada kalıcı değiliz. Yani hepimiz öleceğiz bir gün. Önemli olan burada olduğumuz, yani ölüm ve doğuş ve ölüm kesin olduğu için şu aradaki yaşam, yaşamda konuşalım. İşleri konuşarak çözelim. Yani silahlarla, bombalarla bu iş çözülmez. Yani olan bize oluyor. Bu düşmanlık, bu kinliğe hiçbir şeyi biz öbür tarafa götürmeyeceğiz. Artık barış zamanı. Yani bunun artık Kürdü, Türk'ü, ateisti, Müslümanlığı değil, insan olmayı öğrenelim. Önemli olan budur. Her can barış ve özgürlük içinde yaşasın. Benim hayalim budur.
Çok teşekkürler ediyoruz. Yayınımıza katıldınız, renk kattınız. Her daim yanınızda olacağız.
Çok
Ee, inşallah böylesi e, tuhaf, üzücü şeylerde değil, daha güzel şeylerde de konuşmak üzere. Yine yayınımıza bekleriz. Görüşmek üzere diyorum.
iyi günler.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, yayınımızın da sonuna geldik. Diğer yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.